Ederson Galatasaray'da bitti. Çok minik problemler var. Onu da çok kısa zamanda Galatasaray halledecek. Ederson transferi artık an meselesi. Hatta işler şuraya gelebilir. Ben Victor Osimhen'de pazar pazartesi kap gelebilir dedim. Hala aynı noktadayım ama iki oyuncuyu Galatasaray ard arda açıklayabilir. Sevgili Ethem, yayının başında onu açıkladım. Ederson Galatasaray'ın A planı ve Ederson'da çok fazla yol aldı Galatasaray. Ederson'u bitirmek üzere. Kale Galatasaray'da Ederson'un olacak. Osimhen ve Ederson transferleri şu anda Galatasaray'ın ne olursa olsun beklediği iki isim. Bu iki isim bu hafta içi en geç bence Cuma'ya kadar Galatasaray'da bitmiş olacak. Sonrasında transfer operasyonu devam edecek, isimler gelmeye devam edecek gibi bir hava var. Benim aldığım bilgiyi söylüyorum. Galatasaray ciddi bir frene basacak. Yani Osimhen bitti, Ederson bitti. Galatasaray'dan bir süre transfer görmeyeceğiz. Gündemdeki en sıcak isim İlkay Gündoğan. Galatasaray tarafından aldığım bilgiyi söylüyorum. İlkay transferinde Galatasaray şu anda yok. Yok. Yani şu rakama inerse olur, bu rakama inerse olur gibi bir durum var. Hiç öyle değil. Galatasaray transferde ciddi bir şekilde beklemeye başlayacak ve biraz daha muhtemelen bir süre hem takımların oluşması, biraz fırsat transferi kovalayacaklar. Sane gibi. Ama net bir isim yok üzerine çalışılan bir diğer detay. Ama Ederson, Osimhen zaten Galatasaray'ın en kritik ihtiyaçları. İşte Osimhen gitti, geri gelmiş olacak. Muslera gitti, Ederson gelmiş olacak sarı kırmızılılarda.